2 senedir gelmeye çalışıyorum ama dün Sinop'taydım. Sırf bu yarış için Ankara'ya geldim. Sabah erkenden kalktım. Geldim, kayıt olmamıştım. Sağ olsun arkadaşlar kaydımı da yaptılar. İnşallah güzel bir deneyim olur benim için Konya'da. Konya'yı da çok seviyorum. Koşacağız 21K. Şimdi öğrendim. Ona çok sevindim. Hatta ben Gazze bayrağı, normalde ben Türk bayrağıyla koşuyordum. Bu koşuda inşallah bir sıkıntı olmaz. Gazze'nin bayrağıyla koşacağım.
Geçen sene de Konya Maratonu'nda koşmuştum. Çok güzel bir organizasyon olmuştu. Şimdi de geldik. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Benim adım Yasin. Maraton koşusunda çok güçlü olacağız. Kazanmayı düşünüyorum.
Bütün Türkiye'nin her yerinde katılıyorum aşağı yukarı. Konya'yı severek geldik. Bir Mevlana şehirde bulunmaktan mutluluk duyuyoruz.